Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Çamlıca Koleji Fen Bilimleri öğretmenlerinden Zeliha Kuşuçar. Bugün sizlerle 7. sınıfların ilk ünitesi olan uzay ve gök cisimlerinden bahsedeceğiz. Birlikte derse başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle Güneş Sistemi ve Ötesi ünitesinde biz uzay araştırmaları konusuna değineceğiz. Bakalım uzay araştırmalarında neler varmış? Öncelikle bakın resimde de gördüğünüz gibi uzay araştırmaları çok derin bilgilere sahip olmamız gerektiren ve çok merak uyandıran arkadaşlar bir ünite. Genellikle bilim adamları, işte uzayla ilgilenen gökbilimciler bu konuyla ilgili çeşitli araştırmalar yapmışlardır. Bizler de biraz değinelim. Öncelikle gök cisimlerine biraz bakalım. Arkadaşlar, gökyüzünde gözlemleyebildiğimiz tüm cisimlerin hepsine gök cismi diyoruz. İnsan yapımı olduğu zaman arkadaşlar artık bu gök cismi olarak bakın şurada da var, kabul edilmiyor. <clears throat> Ne zaman ki kendi başına doğal haliyle yapılırsa bu artık gök cismi olarak kabul ediliyor. Mesela güneş gibi, ay gibi, işte Samanyolu galaksisi gibi, asteroidler gibi bunların hepsi birer gök cismi olarak kabul ediliyor. Bir başka kısmımız arkadaşlar, İnsanoğlu sizce neden uzayı merak etmiştir? Çünkü uzay derinliği bilinmeyen, ilgi ve merak uyandıran bir konu arkadaşlar. Bu yüzden dünya dışında bir yaşam var mı? Ya da işte dünya dışında yaşam olsaydı orada da yaşanabilir miydi? Bu her zaman insanoğlu için merak uyandırmıştır. Bununla birlikte yeraltı ve yerüstü arkadaşlar bakın kaynaklar, madenlerimiz, yine dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi, güneşin etrafında dönmesi sonucunda acaba farklı şeyler olabilir miydi? Bununla ilgili konular hep merak edilmiştir. Arkadaşlar mesela şuraya bir bakalım. Gök cisimlerini arkadaşlar inceleyen bilim dalına biz, bakın şurada var, astronomi ya da diğer bir isimle gök bilimi diyoruz. Peki bu bilimle ilgilenen insanlara ne diyoruz arkadaşlar? Orada da astronom, gökbilimci olarak geçiyor. Bazen kitaplarda astronom olarak geçer, bazen ise gökbilimci olarak geçebilir. Peki astronot nedir? Arkadaşlar astronot dediğimiz şey de uzaya giden, bu konuda çeşitli donanıma sahip, işte çeşitli çalışmalarını yapmış, uzay aracıyla giden kişilerdir. Peki astronomi ve astroloji dediğimizde aynı kavramlar mıdır? Arkadaşlar kesinlikle aynı değildir. Astronomi, nomi zaten sonunda mi geçtiği zaman arkadaşlar bir bilim dalını ifade ederken astroloji arkadaşlar tamamen bilimden uzak, insanların güneşe, aya bakarak yorum yaptığı bir alan olarak geçer. Bunu da karıştırmamamız gerekiyor. Arkadaşlar diğer bir kısım ise astronotlarımızın kıyafetleri. Bir bakın resme, siz de göreceksiniz. Bakın ne kadar donanımlı, işte bir kaskı var, üzerine giydiği çok ciddi bir ağırlıkta olan kıyafetler var arkadaşlar.
Eğer bu kıyafetleri giymezlerse astronotların orada yaşaması mümkün değildir. Çünkü neden? Çünkü uzay arkadaşlar oksijenin olmadığı, yer çekiminin olmadığı bir alan olduğu için bu kıyafet olmadan astronotlarımız oraya çıkamazlar. O yüzden bu kıyafetlerimiz arkadaşlar özel olarak tasarlanmıştır. Bununla birlikte bu kıyafetin en önemli özelliklerinden bir tanesi vücut sıcaklığımızın sabit kalmasıdır. Eğer vücut sıcaklığımız sabit kalmazsa arkadaşlar bizim vücut direncimiz düşebilir. Basıncı dengeler, kulaklarımızın zarar görmemesi için yine güneşin arkadaşlar zararlı ışınlarından da astronotlarımızı korur. Geçelim bir başka kısma. Gelin bu kadarlık kısımla ilgili bir etkinlik yapalım sizinle. İlk soruya bir bakalım arkadaşlar hemen hep birlikte. Diyor ki yeni enerji kaynaklarının araştırılmasını sağlar. Uzay araştırmaları arkadaşlar yeni enerji kaynaklarımız için bir araştırma konusu olmuştur. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Hemen karşısına doğru diyeceğiz. İkinci de arkadaşlar diyor ki doğa olaylarının uzayda incelenmesini sağlar. Bu da doğrudur arkadaşlar. Doğa olayları dediğimiz yağmur, sel, dolu gibi hava olaylarımızdır. Bunların uzaydaki varlığını inceleyebiliriz. O zaman buna da ne diyoruz? Doğru diyoruz. Bir üçüncüsü teknolojinin gelişimine katkı sağlamaz. Bakın bu önemli. Katkı tabii ki sağlar. Çünkü biz ilerleyen konularda göreceğiz. Uzay teknolojilerinin gelişmesiyle günlük hayatımıza bir sürü yeni bir alet, yeni bir eşya, yeni bir yiyecek girmiştir. O zaman biz bu bilgiye ne diyoruz? Yanlış diyoruz arkadaşlar. Dünya yaşamını tehdit edebilecek gök cisimlerini tespit eder. Yine önemlidir bu arkadaşlar. Çünkü eğer dünya yaşamını tehdit ederse bu insanların, canlıların da yaşamını etki edecektir. O zaman buna da doğru diyoruz. Son sorumuz ülkeler arası işbirliğini zayıflatır. Zayıflatmaz. Aksine arkadaşlar ne kadar teknolojik aletlerimiz varsa ülkeler arasındaki işbirliğimiz o kadar artacaktır. O zaman buna da ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Geçelim bir başka kısma. Peki uzay teknolojisi ne? Uzay ne? Uzay olmasaydı insanlar neler yapardı? Biraz da buna değinelim. Arkadaşlar uzay teknolojisi dediğimiz kısım çeşitli araçların çalışmalar yapmak için, uzayın varlığını, uzayda neler olduğunu kestirebilmek için orada yaptığı çalışmaların sonuçlarıdır. Uzay teknolojileri sayesinde arkadaşlar bizler şu anki teknolojik aletlerden yararlanabiliyoruz. Geçelim. İlk olarak arkadaşlar roket. Roketler arkadaşlar bakın şurada şekilde de gördüğünüz gibi arkasında bir yakıt tankı vardır. Bu yakıt tankı sayesinde ateşleme yapar ve uzay araçlarının, uyduların uzaya yani atmosfer dışına çıkmasını sağlar. Peki insanları taşır mı? İnsanları taşımaz arkadaşlar. Çünkü roketler sadece bir kez kullanılır. Tekrar geri dönmedikleri için insanlar gibi canlıları taşımazlar. Geçelim bir başka kısma.
Diğer uzay araçlarına bakalım arkadaşlar. Bakın öncelikle uzay mekiklerimiz var, yapay uydularımız var, uzay sondalarımız var ve uzay istasyonlarımız var arkadaşlar. Uzay mekikleri uzay roketinden biraz daha farklıdır. Biz uzay roketlerini tek kullanımlık olarak alırız ve insanları taşımaz deriz. Fakat arkadaşlar uzay mekikleri belirli bir yörüngeye kadar çıkar ve insanları da taşıyabilir. Çünkü birkaç defa kullanılabilmektedir. İlk görüntüde sanki bir roketmiş gibi görünür. Çünkü çıkarken roket gibi bir ateşleme yapar. Ama daha sonra bu yakıt tankını gittiği yerde bırakır ve arkadaşlar mekik olarak görevine devam eder. Tekrar tekrar kullanılabildiği için daha ekonomiktir. Roketlere göre kullanımı daha rahattır. İnsanları da taşıdığı için arkadaşlar bizim için daha kullanışlıdır. Bizimle birlikte uzay istasyonlarına malzeme de taşıyabilir. Özellikle de arkadaşlar istasyonlarda bilimsel deneyler yapıldığı için buralara malzeme de taşıma görevi yine uzay mekiklerine aittir. Diğer kısma geçelim. Arkadaşlar bakın uzay mekiklerinin defalarca kullanıldığı ile alakalı bir resim bu da. Bakın burada Atlantis uzay mekiğinden bahsetmiş. Tekrar görevini yapmak için uçak gibi geri dönmüş. Roket gibi çıkar arkadaşlar mekikler. Uçak gibi geri döner ve geri döndükten sonra ikinci kez çıkmak için hazırlık yapar. Evet, diğer kısma geçelim. Uzay sondaları. Sonda arkadaşlar tıpkı bir drone gibi, şu an günlük hayatımızda kullandığımız dronlar gibidir. Uzaktan kumandalarla yönlendirilir. Robotiktir, insansızdır arkadaşlar. Bu sayede uzaktan kumandayla bilgi toplamamızı, veri toplamamızı sağlar ve uzayla ilgili, ayla ilgili gözlemlerini bize aktarır. Bununla birlikte arkadaşlar gezegenlere de iniş yapabilir ve bu sayede çok uzak yerlere gidebildiği için, uzayın derinliklerine de gidebildiği için oradaki gezegenlerin yörüngelerine de girebilme özelliğine sahiptir. Bakın bu gördüğünüz şekil bir uzay sondası şeklidir. Arkadaşlar uzay istasyonuna bakalım. Alper Gezeravcı'yı hepiniz duydunuz zaten. Çok da gururlandığımız bir durumdu. Alper Gezeravcı arkadaşlar bu uzay istasyonuna giderek burada 13 tane bilimsel deney yapmıştır. Ve daha sonra geldiğinde bunları da Türkiye'de uygulamaya başlamıştır. Uzay istasyonları uzaydaki evimiz gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar oraya gittiklerinde astronotların çok rahatlıkla kalabildikleri, işte bilimsel deneylerini yapabildikleri, araştırmalarını yapabildikleri teknolojik donanıma sahip. Bu gördüğünüz şekildeki gibi bayağı da bir büyük bir alandır. Bunun sayesinde arkadaşlar dünyada yapılamayan deneyler bu sayede uzay istasyonlarında yapılabilir. Bir laboratuvar görevi de görüyor diyebiliriz. Arkadaşlar yapay uydularımızdan biraz da bahsedelim. Şimdi yapaydan önce doğala gelelim. Bizim doğal uydumuz neydi? 5. sınıfta da görmüştük. Aydı arkadaşlar. Eğer insan eli değmez, kendiliğinden var olmuşsa bir gök cismidir ve biz buna doğal uydu deriz. Eğer insan eli değip yapılmışsa Biz bunun adına yapay uydu deriz arkadaşlar. Yapay uydular bu aşağıda gördüğünüz şekildeki gibi roketlerle ya da uzay mekikleriyle dünyanın yörüngesine yerleştirilir. Bu sayede arkadaşlar orada araştırmalar yapabilir. Yine gezegenlerin ya da gök cisimlerinin incelenmesi ve görüntülenmesi bu yapay uydular sayesinde gerçekleşir. Sadece bunları mı yapıyor? Hayır arkadaşlar. Özellikle görüntüleme ve iletişim amaçlı kullanıldığı için bizim için yapay uydular önemlidir. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka dersimizde görüşmek üzere.